Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bölgemizde faaliyet gösteren bütün emekçi basın mensubu arkadaşlarımızın da bayramını kutluyorum. Alın teriyle geçimini temin eden, emeğiyle milli gelire katkı sağlayan emekçi kardeşlerimizin Emek ve Dayanışma Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Bizler insana değer veren, emeğe saygı duyan ve alın terini kutsal gören birlik ve dayanışma ruhuna sahip bir milletiz. Bizim inancımızda işçiye ve emeğe gereken önem verilmesi emredilmektedir. Peygamber Efendimiz işçinin ücretini alın teri kurumadan önce ödeyiniz buyurmuştur. Büyük ve güçlü Türkiye idealimize alın teri ve emeğiyle katkı sağlayan, hayatımızı kolaylaştıran ve toplum hayatında çok önemli bir yere sahip olan emekçi kardeşlerimizin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum saygılarımla.